Burak'la beraber yaptığımız gösterinin bir özelliği var. Sahneye çıkıyoruz. İlk önce bir tane oyun yapıyoruz. Daha sonra sırrını herkese açıklıyoruz. Bugün de burada bunu bozmayacağız. Bir tane oyun yapacağız ve daha sonra bunun sırrını açıklayacağız. Hemen başlıyorum. Sihirbaz cebinden kırmızı bir tane mendili çıkartır ve herkese gösterir. Daha sonra kırmızı mendili avucun içine doldurmaya başlar. Bu işlem kırmızı mendil gözden kayboluncaya kadar devam eder. Kırmızı mendil gözden kaybolunca sihirbaz elini üfler ve kırmızı mendil bir yumurtaya dönüşür. Ve mendil ise sihirbazın cebine geri gider. Bu gösteriyi ilk kez izlediğimde ben de sizin kadar çok şaşırmıştım ve ben de alkışlamayı unutmuştum. Teşekkürler. Şimdi hemen gel gelelim sırrına, anlatıyoruz. Evet. Burada kullandığımız özel bir yumurta var. Ve yumurtanın içinde ikinci kırmızı mendil bulunuyor. Demek ki ne yapıyoruz? Aynı renkte iki tane mendil kullanıyoruz. Yalnız bu gösteriyi Burak ilk kez yaparken mendillerden bir tanesini farklı renkte kullanmıştı. Kimse şaşırmıyor. O yüzden bunu lütfen göz önünde bulundurun. Yumurtayı tanıtayım. Hemen gösterelim yumurtayı. Yumurta özel bir sihirbaz yumurtası. Yalnız yanlış anlaşılmasın. Sihirbaz yumurtası sihirbazdan çıkan yumurta değil. Sadece sihirbazlık malzemeleri satılan yerde bulabileceğiniz bir yumurta. Hazırlık şu şekilde. Yumurtayı cebinize koyuyorsunuz. Kırmızı mendillerden ilkini katlayıp bir cebinize, ikinci kırmızı mendili alıp katlayıp diğer cebinize koyuyorsunuz. Artık hazırsınız. Seyircinizin karşısına geçiyorsunuz ve cebinizden yumurtayı çıkartıp avucunuzun içinde aynen bu şekilde tutuyorsunuz. Ve daha sonra kırmızı mendillerden ilkini çıkartıyorsunuz. Bir elinizden diğer elinize transfer edip yumurtanın haznesine doldurmaya başlıyorsunuz. Tabii ki bu işlem ne kadar sürüyor? Kırmızı mendil gözden kayboluncaya kadar devam ediyor. Kırmızı mendil gözden kaybolana kadar yaptıktan sonra elinizi üflüyorsunuz ve kırmızı mendil bir yumurtaya dönüşüyor. Hemen cebinizden ikinci kırmızı mendili çıkartıp herkese gösteriyorsunuz. Şimdi burada gelen sorulardan yola çıkarsak en çok merak edilen şey şu. Bu gösteri yaparken arkada birisi varsa ve yumurtanın içindeki kırmızı mendili görürse ne yapacağız? Bakın bunu yapmıyorsunuz kesinlikle ama yapılan çok basit bir işlem var. Bugün burada size onu göstereceğiz. Bakın o da şu. Yaptığınız zaman kırmızı mendili yumurtanın üzerinden söküyorsunuz. Hala gerçek bir yumurta olduğuna inanmayan varsa kırıp herkese gösteriyorsunuz.
Vallahi ben yemeden inanmam yani şahsen.
<laughs> Güzel bir omlet olur. Gerçekten çok güzel.
Gerçek yumurta.
Gerçek yumurta.
Gerçekten.
Gerçek yumurta. Senin konserlerin var. Şat bunu iç böyle. Şey yap. Gerçekten abi harikasınız ya.
Yapmayın öyle, yapmayın.
Çok teşekkürler.